Selamlar. Nasılsınız? Ben bir süredir video atmıyordum. Çünkü en son attığım video Kılıçdaroğlu'yla alakalıydı ve ben yani iki bin yirmi üç seçimleriyle alakalıydı ve o seçimlerde ben hani müşahitlik yaptım ertesinde ilk turda. Ondan sonra o günü de çekmiştim. Çünkü ilk defa oy atıyorum, heyecanlı, kazanacağız falan. Hiç öyle bitmedi. Kılıçdaroğlu doğru bir aday değilmiş diye düşünüyorum. Bu konuyu burada bırakacağım. Çok istiyorsanız Instagram'dan <laughs> muhabbet edebiliriz bunu. Onun dışında bugün e, mutlu olmamızın bir gereklilik olmaması üzerine bir şeyler anlatmak istiyorum. Çünkü e, insanın genel olarak kendini mutsuz hissettiğini düşünen bir insanım. Mutlu olmak zorunda değiliz. Dünya bize öyle davranmıyor olabilir ya da etrafta gördüğümüz herhangi bir şey bize mutlu olmamızı inanılmaz derecede aşılıyorsa ben e, genel olarak bunun ne bileyim yani neoliberalizmden kaynaklandığını düşünüyorum. İşte e, istesen başarırsın, kalk, altıda uyan, işte çalış, çabala, greater good'a ulaşacağın yeri düşün. Yani bu gerçek bir şey değil, kusura bakmayın, isteyince her şeyi başaramıyorsunuz. Ve onun dışında başaramıyorsanız da tek suçlu da siz olmuyorsunuz genelde. Bu e, genel olarak yeni dünya dini denebilir neoliberalizm. Çünkü ne diyeceksin ki yani bildiğin gündelik hayatını bile etkiliyor. Ve böyle bir ruh hali varken, üzerimizde bir geist varken, zamanın ruhu bu şekildeyken siz kendinize e, bir şey katmadığınız herhangi bir zaman diliminde kendinizi inanılmaz kötü hissediyorsanız ben sizi gerçekten çok iyi anlıyorum. Çünkü tamamen e, o ruh halinden hala çıkamadım. Çünkü e, mutlu, başarılı, aynı düzlemde getiriyorum. Almak zorundaymışız gibi hissediyorum kendimi. Ve hayatım boyunca da çok çabaladım. Eğer ya bu bir yerden sonra kendini övmeye girer ama hayatta çok fazla, çok fazla demeyeyim ama bir şeyler başarmış birisiyim. Başarmış olmanın bir sonunun olduğunu düşünmüyorum ve dolayısıyla sürekli yeni şeyleri, yeni şeyleri çabalamanız gerekiyor. Sürekli anda olmanız gerekiyor ve sürekli yorulmanız gerekiyor. Ve çabalamayı bıraktığınız anlarda gerçekten hiçbir şey yapasınız gelmiyor. Herhalde insan o şekilde işliyor herhalde. Bazen bir şey yapası gelmiyor. Bir şey yapası gelmediği zamanlarda ki ben kendimi <laughs> şu an öyle hissediyorum. Ruh halim biraz daha değişti, en azından daha iyi beni. Ee, Emre abi ben seni çok seviyorum. Senin ruh halin nasıl? Mental durumun mutlu mu? Güzel mi? Ya da hayattan keyif alıyor musun? Bunu merak ediyorsanız eğer daha iyiyim. Yani <laughs> şaşırtıcı bir şekilde nasıl başardığımı ben de bilmiyorum. Bir şekilde becerdim. Ama e, ne diyordum ben en başta ya? Neyse, ne dediğimi hatırlamıyorum. Sigara sardım arada. İnsan genel olarak kendini mutsuz hissettiğini düşünüyorum. Bunu daha önce de bu kanalda söylemiştim. Bu hayatın bize uygun olmadığını düşünüyorum. Ve onun dışında insanlar bu denli e, üzgün olması gereken, en azından acı çektiklerinden e, rahatsız olmaları gerekirken kendi hayatlarını e, düzenleştirebilecek bir pratik öğretilere ihtiyaç duyuyorlar. Ve bunlara da ne bileyim din olabilir, herhangi bir şey olabilir. E, ben şu aralar internette takılıyorum ve internette çok fazla stoacı insan görüyorum. Niyeyse. Yani iki bin yirmi üç yılındayız ya. Hani Marcus Aurelius falan övmek garip hissettiriyor. Ha tabii bazı insanlar evrensel olabilir de sen... Neyse, Stoa hakkında başka zaman belki video yaparım. Ama hiç umurumda olan bir şey değil. Stoa çok dandik bir şeydir ya genel olarak. Neyse, her şeyden bir şeyler öğrenilebilir diye düşünelim. Bir de varoluşçuluğa dönüyor. Benim, gerçi ben de varoluşçuluk <laughs> şeylerine çok yakın hissediyorum kendimi o filozoflara ama varoluşçuluk bir yerden sonra kişisel gelişim kitabı gibi tavsiye vermeye başlıyor. Ben orada çok kırılıyorum ya da hiç samimi olmayan şeyler söylüyor. Atıyorum işte yaşamak daha cesurların işidir tarzı şeyler bana geçmiyor en azından. Konu bu değil. İnsan genel olarak mutsuz olduğu halde sosyal medya kullanımında dışarıya karşı taktığımız maskelerde, takındığımız o postürde kendimizi daha mutlu göstermeye çalışıyoruz. Bunun sebebini anlamıyorum. Eminim ki evrimsel açıdan bir sebebi vardır. Belki ne bileyim iyi insanlarla insanlar daha çok vakit geçirmek istiyordur. Bir de insanın kendini sürekli mutlu hissetmesine gerek olmamasına dair bir e, evrimsel açıklama var. Bunu genelde psikologlar yapıyor ve ben psikologlar bir şeyi evrime bağladığı zaman böyle hani gerçekten içimden kusma hissiyatı geliyor. Ama çok haklı oluyorlar genelde. Yani sinir bozucu şekilde haklı oluyorlar. Çünkü ben e, hala bilmiyorum, belki çocuksuluktandır. Belki e, bazı şeyleri kabul edememektendir. Kendime narratifler çizmeye bayılıyorum. Yani insanın bundan daha fazlası olması gerektiğini düşünüyorum. Ya şöyle bir şey söylüyorlar. Biz e, daha ilk insanlardayken sürekli hani Prometheus öncesi insanlarda sürekli bir tetikte olma hali, doğayla mücadele halinden dolayı olduğundan e, sürekli bir stres, bir tetikte olma durumu. Bu bizim e, akümüle edilmiş genetik kodlarımıza, bu şekilde bilgilerimize geçtiğini söylüyorlar. O yüzden kendimizi mutlu olmaktan ziyade daha fazla mutsuz veya nötr hissediyormuşuz. Çok mantıklı. Kabul edilebilir. Mutluluğun ne olduğunu da pek anlamıyorum ben. Yani nedir ki bu? Ne anlamda? Tam olarak gerçekten ne demek? Yani mesela yakın bir arkadaşımla konuştuğumda ismi ya da veririm ya da vermem. Bana işte yani öyle böyle şu var, o var, bu var, bak onda bu yok, şu yok dendiği zaman sen niçin o herif bile mutluyken sen mutlu değilsin dendiği zaman insan böyle bir aynı şeyleri tartışmadığımızı söylemek istiyorum. Yani Stuart Mill'in verdiği örnek gerçekten yani çok midem bulanıyor ama vereceğim yani. Hani e, mutlu bir domuz olmaktansa mutsuz Sokrates olmayı tercih eder. Yani mutlu domuzdan kastı yaşamsal faaliyetlerini gerçekten devam ettirebiliyorsun. İşte evi var. Domuzun da var. Yemek yiyor. İnanılmaz bir sınırsız eğlenceye sahip. Çamurda yuvarlanmak gibi. Ya da domuzu seviyorlar mı bilmiyorum. İnsan da aynı şeyleri var işte, gidiyorsun, eğleniyorsun. Bir iki artık eğlence anlayışın neyse. Seni seven insanlar var. Beni seven insanlar da var.
Ama mutlu olmak için insanın bundan çok daha fazlasına ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum. Çünkü mutlu olmadığımdan dolayı bunu anlıyorum. Ben genel olarak iyi vakit geçiriyorum. Ama mutlu değilim. Merak ediyorsanız yani mutlu olduğum zaman dilimleri var mı onu da pek bilmiyorum. Genelde iyi hissettiğin anlarda da mutlu oluyorsun. Ve insan mutlu olmak zorunda değil. Ve birçoğumuz halihazırda mutlu değiliz. Videonun ana şeyi bu. Yani mutlu olmadığınız zamanlar kendinizi kötü hissetmeyin. Mutlu hissetmiyorum iyi hissettiğim zamanlarda bile. Çünkü mutluluk ne demek bilmiyorum. Böyle deyince çok depresif oldu ama bu şekilde.